Anne ve babanızın ya da kardeşlerinizin kavgalarını hatırlıyor musunuz? Bu durumlardaki gerginlik herkesin canını yakar ve hatta bazılarının evden kaçmasına bile sebep olabilir. Hatta çocukların evden kaçmalarının genel sebebi de aile içi kavgalardır. Evden kaçarlarsa kural olmadan, kimse kendilerine karışmadan rahat bir hayat sürebileceklerini düşünürler. Ama bu durumun nasıl bir etki oluşturacağını pek düşünmezler. En basit ihtiyaçlarını giderebilmek için bile bir şekilde para kazanmaları gerekmektedir. Bu yüzden de çoğu kez başlarını belaya sokabilirler ve bu durum yetişkinler için bile oldukça korkutucu sonuçlar doğurur. Neyse ki Güney Carolina'da bir polis memuru bir çocuğun evden kaçmasını önledi. Gaetano Acerra uzun yıllardır bir polis olarak çalışıyordu ve meslek hayatı boyunca ilk defa böyle bir şeyle karşılaştı. Günlük rutinine devam ederken bir telefon çağrısı aldı. Arayan kişinin sesi çocuk sesine benziyordu. Gaetano neyle karşı karşıya olduğundan habersizdi. Cameron Simmons 13 yaşında bir çocuktu. Tedirgin olduğu için polisi aramıştı ve telefonu açan polis de Gaetano Acerra olmuştu. Gaetano bu olaya nasıl müdahale etmesi gerektiğini bilemiyordu. Çok şaşkındı ve çocuğa yardımcı olmak istiyordu. Çocukla konuştuktan sonra Gaetano hemen çocuğun evine gitti. Arabasını biraz uzağa park etmeden önce Cameron'ın evin önünde beklediğini fark etti. Ardından bu ikisi evin önündeki merdivenlere oturup konuşmaya başladı. Cameron evden kaçmayı düşündüğünü çünkü annesinin abisinin video oyunlarını oynadığı için ona sinirlendiğini söyledi. Polis memuru hemen çocuğun asıl sıkıntısının video oyunlarından çok daha fazlası olduğunu anladı. Bu yüzden de Cameron'dan kendisine evin içini göstermesini istedi. Polis memuru neyle karşılaşacağından habersizdi. Eve girdikten sonra Gaetano nihayet aradığı cevabı buldu. Çocuğun odası bomboştu. Hiçbir mobilya yoktu ve kıyafetleri de çöp poşetine konmuştu. Cameron'ın uyuyacak bir yatağı bile yoktu. Cameron ailesinin maddi zorluklar yaşadığını ve Teksas'tan Carolina'ya yaşlı bir akrabalarının bakımıyla ilgilenmek için taşındıklarını anlattı. Gaetano çocuğun anlattıklarından ve bu ailenin her gün çektiği sıkıntılardan etkilenmişti. Sıra dışı ve etkili bir çözüm bulması gerektiğinin farkındaydı. Cameron ve ailesinin hiçbir haberi olmadan Gaetano onlar için büyük bir sürpriz hazırlamaya başladı. Bu ailenin hikayesi internette büyük ilgi çekti ve dünyanın her tarafından insanlar bu aileye destek olmak için para bağışlamaya başladı. Kullanmadıkları fazladan eşyalarını da aileye bağışlamak istiyorlardı. Bu sayede Cameron'ın da yaşıtı çocuklar gibi güzel bir odası olabilirdi. Gaetano'nun yardımıyla Cameron kısa sürede masa, sandalye, yatak ve hatta video oyunu sahibi oldu. Hatta iki kardeşin birlikte oyun oynayabilmeleri için bir hava hokeyi takımı bile verildi. 13 yaşındaki Cameron, polis memurunun kendisi için yaptığı şeyleri öğrenince gözlerinden yaşlar süzüldü. Yabancıların bir araya gelip insanların hayatlarını güzelleştirebilmesi çok güzel bir şey değil mi?